二人映れば Stay with me 真夜中のドアを叩き。
Evet, Minecraft Legends'ın ilk videosuyla karşınızdayım. Şu an aşırı gürültülü. Ayarlar, Allah aşkına şu sesi bir... Hiç gerek yoktu ya buna yani. Hiç gerek yoktu. Gerçekten. Kahramanımızı bir ayarlayalım buradan. Yine hayvan dış görünüşü falan var. Tatlı bir şey yok mu ya? Şey olsun. Hırsız tipinde bir şey. Marketten daha fazla dış görünüş indirin. Kuş, böcek, kaplan. Tamam, markete bakalım. Direkt parayla sanırım. Aynen. Şu neymiş? Bir kayıp efsane indir. Markette ücretsiz ödüller kazanın. Tek başınıza ve arkadaşlarınızla indirelim. Nereden indiriyorum? Geçit yanı. Bunu ücretsiz indir mesela. Bir fikrim yok ne aldığımıza dair. Tamam. İndire dur sen. Heh. Şimdilik bir sefere çıkalım. Yeni hikaye, yeni macera diyelim. Bakalım ne var ne yok, ne oluyor, ne yapıyoruz. Dış dünyada da <laughs> Hepsi geçti ya. Piglinler sizi saldırmadan önce canlandırıcınız yok mu ediyor? Canlandırıcılarınız yok mu ediyor? Canlandırıcılarınızı savaş alanınızdan daha uzağa yerleştirmeyi ve önce savunma kurmayı deneyin. Ne tarz bir oyun olduğundan yani az çok haberim var ama ne eklendi, ne çıkarıldı hiçbir fikrim yok. En son ay önceydi galiba. Haberini falan görmüştüm. Ondan beri hiç bakma fırsatı bulamadım. Bugün de daha yeni çıktı zaten. Büyük ihtimal bu yarın gelecek. Çünkü şu an akşam 8.30. O yüzden yarın gelir büyük ihtimal bu video. Niye yüklenmiyor ama? Beni biraz üzüyor. Heh. Klasik taktik. Yükleniyor mu yüklenmiyor mu? Aa, dondu. Hayır. De görünmüyor tabi. Ben bu açılınca geleyim karşınıza efendim. Hop hop hemen geri geldim.
Thank you for having the courage to come.
Şöyle hemen bir şeyler başladı.
I am Foresight.
I'm Action.
And
Knowledge.
I wish we had met under different circumstances, but this world is under attack, and we need your help.
Umarım kayıt başlamıştır. Peki.
Foul creatures known as the Piglins have emerged from their fiery home, and they mean to conquer this peaceful land and all the creatures that live here.
Tamam.
We need your help to make sure that doesn't happen. But don't worry, you won't be alone.
Heh. Tamam.
Behold. I always wanted to say that. We present to you, <laughs> with the right melodies from this lute, the Allays will gather your resources, keep them safe for you, and build whatever you need.
Gifts!
Within this case burn the flames of creation. The flames will call upon friends to fight by your side.
Peki.
These golems helped us shape the overworld, and now they will help you defend it.
Tamam. Peki.
And last, but not least, this is the banner of courage. Raise it high, and this world will rise to your aid.
Hadi bakalım.
The piglins' hunger is insatiable. They already have a foothold in the overworld, and if they are not stopped, they will devour everything.
We didn't prepare the creatures of our world for this day, but we believe you can.
That's why we called upon you. If there is any hope, it's you.
Hello.
<laughs>
We don't have much time, but just enough to show you a thing or two about these tools.
Hadi bakalım. Pıt pıt pıt. Şimdi ben burada birkaç bir şey kontrol etmem gerekecek.
There's no telling what you'll face in the overworld now that the piglins are here. So the sooner you master these tools, the better. Head over to Action and we'll get started.
Şimdi kayda başladık mı biz? Başladık. Şöyle. Yine oyun gitti. <laughs> Ben halledip geliyorum sanırım. İlk gün diye çok fazla çökme yaşanıyor. Bir bakıp geliyorum hemen. Hop hop bir anda geri geldim. Şöyle aynı yere falan ayarladım. Pıt pıt. Shift'e basınca hızlı koşuyoruz. Face zıplama.
Great. Now let's get to work.
Sol tıkla da
The overworld is filled with resources you can gather to help you fight the piglins, and that's where the Allays come in.
şu ne? Sağ tık.
Play the right melody on your lute, and they'll gather anything for you.
Let's start by playing the melody to gather wood.
Nasıl yapacağız onu? İnşa görünümüne geçmek için buna basılı tutun. Tamam. Kaplama alanı yeşil renk.
Bu yeşil renk mi yani? Bu mor renk ama. Belki de renk körü modunda tarzında bir şeydir.
Well done.
Make your way to where action is and use your loot to gather some stone.
Ha, birden fazla kurabiliyorum bunu. Güzel. Ha, maksimum olunca da otomatik kapanıyor. Evet. Şöyle gelelim şuraya.
Nice work!
Teşekkür ederim.
Let's do that again. This time, play the melody for gathering stone.
Tamam. Şöyle koyayım. Şuraya da koyayım.
Now you've got the resources you need.
Bir sürü koydum.
That's step one. Step two is playing the melody that will inspire.
Hop hop bir anda geri geldim yine. <laughs> Biraz fazla bölünen bir video oldu ama olsun. Şimdi burada bir şeyler yapıyoruz. Z'ye basınca toplama, X çağrı, C inşaat. Ha, böyleli. Oo, güzel. Pıt.
Well done.
Hı.
Stairs are going to save you a lot of time out there.
You'll use flames of creation to call your friends to battle.
Tamam.
Lapis will keep these flames burning bright.
Evet.
Take some from that chest to play a spawner melody.
X mi? Ha, Q'ye basıp sandık açıyoruz.
Now, let's light those flames.
Use the spawner melodies to call the golems you met earlier.
Az önce bastım, çıkmadı bu bana. Kırık taş golem. Çıksın. Kalas golem de çıksın şuraya. Hadi bakalım.
Oh, great! Each spawner holds the flames of creation that will call upon your allies. Call them. Call your allies.
Nasıl çağıracağım? Q'ya basılı tutuyoruz.
Nice! The golems are new to battle, but they'll rally behind you.
Sonsuza kadar mı çağırabiliyorum? Birer birer azal.
Use the banner of courage to bring your friends over to me.
Heh. Tamam. Hop şöyle yanlarındayken Q'ya basınca da beni takip etmelerini sağlıyorum. Mesela Z'ye basıp şuraya bunu kurunca o toplamaya devam ediyor. Tamam. Güzel olmuş. Bu ne? Bu da bir şeydir elbet. Şöyle gidelim. Pıt. Kader kuyusundan ayrıl.
Raise the banner to bring the golems over to me.
Pıt.
Foresight, how are things looking out there?
The piglins are chaotic. It is difficult to anticipate their intentions, but we still have time.
Anlamadım ne yapacağız.
Excellent.
Ha, bunun yanına gelecekmiş.
If you want the golems to stop following you, use your banner again to ask them to stop.
Bomboş. Pıt.
Nicely done.
Teşekkür ederim. Ben yaptım yine.
There you go. You can also use the banner to send your friends in any direction you want. Send them over to action.
Şöyle yapınca E'ye basınca gidiyorlar.
Hello, little friends.
Tamam.
The idea of piglins inside the Well of Fate is terrible, so we've created some false piglins so you can practice using the banner in combat.
Golemlerinizi piglinlere göndermek için Q'ya basın. Golemleri çukura yok etmeye yöneltmek için E'ye basın. Şuna da gidin. Odunlar menzilli, şeylerde yakın.
You've done it! Now take everything you've learned here into the real fight, and the piglins won't stand a chance.
Tamam. Kayalar.
It is good that you are ready, as I must ask we get moving. One of the villagers has just been attacked.
Oh no.
Tamam. Bunu da hallettik. Güzel.
Thank you again for your courage. We are honored to have you as an ally.
We'll be with you every step of the way.
Tamam. <laughs> Hihi. Hadi bakalım ne olacak. Domuzadillolar hızlı ve ölümcüldür ancak küçük bir mob hız tümseyi bile onları yavaşlatabilir. Bakalım bakalım. Şuralar çok sıkıntılı ya. İlk gün diye sanırım buraları hemen çöküyor ya. Bakalım, umarım çökmez burası yine. Çöktü mü? Yok, ilerliyor. Çökünce bir de hiçbir şekilde anlayamıyorsunuz tıklamayınca. İlla bir tıklamanız gerekiyor.
Hop geldim. Onlar ne be? <laughs> Kaplanımız, kuşumuz, tilkimiz. Bunlar da duyularımız.
Welcome to our world.
Heh.
We would love to introduce you properly, but a village needs your help. Please, go to them.
Nerede? Şurası köy.
You have a compass and a map. Use them to make sure you're going in the right direction.
Şu tarafta mı köy? Ha, zaten üstte bir çubuk var. Oradan bakabiliyoruz. Köy nerede diye. Hop hop bir anda geri geldim. Ne kadar çok bölündü ya bu video. <laughs> Olsun. Saldırı altındaki köye ulaşalım hemen. Pıt. Şöyle gidelim. Aa, burada maden mi var? Bunu kazamıyorum galiba. Maden var ama kazamıyorum. Iron ore var orada. Yapacak bir şey yok. Daha açılmadı henüz. Pıt. Hız buğdayı mı? O ne? Savaş melodileri. Ya ne oluyor anlayamadım. Bir şeylere tıkladım ama. Pıt pıt pıt. Hemen gidelim bakalım. Köye yardıma ihtiyaç var mı bize? Şöyle buğdayların içinden geçince de hareket hızı kazanıyoruz galiba.
<laughs> Those pigs don't appreciate who's in the bath with them. Pay them a visit and you'll get a surprise.
Pıt. Şu ne? Gitmeden bir buna bakalım.
Ah, you've discovered an old friend of ours.
Heh.
You two will get along nicely, but we have to focus on the immediate piglin threat. We'll teach you a song to wake this golem up later.
Tamam. Şimdi değilse o zaman geçelim hemen. Köy saldırı altında. Maşallah köyde yapabileceğiniz en uzak yere yapmışsınız ya. Şöyle hızlı hızlı gitmeye çalışayım hadi. Köy yıkılacak hadi. Heh, varmak üzereyim. Koş. Heh, göründü köy. Köy göründü sonunda. Şöyle hızlı hızlı gidelim hemen.
That's the village! Get over there quickly!
Gittim gittim, sakin ol.
<gasps> Oh no!
Ay, Piglin'in tipe bak. <laughs> <laughs> Esir alıyorlar bir de. Geldim geldim. <laughs>
Those little pink monsters must be stopped.
Şöyle.
Quickly, quickly! You have to get rid of all the piglins.
Şu do diyor.
Lapis dropped by the piglins can be used to fuel your spawners. Collect the lapis to keep your fires burning.
Hop. Biraz da şu ahşaptan. Hop. Hadi saldırın. Şurayı özgür bırakalım biz o sırada. Hadi saldırın. Ama üf, her dakika girmeyin araya ya. <laughs> Nara kurtardım be. Hiç farkında bile değilim. Ne oluyor?
The immediate danger is over, but the village is devastated. The piglins have ruined the fountain.
Tamam.
A carpenter hut will repair nearby structures. Get the Allays to work building one for you.
Şuraya bundan kuracağız. Anladım. Hadi kurulsun bakayım. Çok güzel ya, kendi kendine inşa ediyor. <laughs> Evet. Golemlerimi geri alayım. Evet. Bir tane daha şundan kurayım ben. Yeterli kaynak yok. Neyim eksik? Taş ve şeyim eksik. Zaten onarıyor.
What a relief! The water flows again.
Aha, ne güzel. Tamam.
The piglins are mounting an attack on another village. There is no time to waste. The villagers need you.
Sonraki köy burada.
Fıt. Hadi bir depara kalkalım. Fıtı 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 fıtı. Ve şu buğdayların içinden geçe geçe. Fıt fıt. Öyle buralardan hop. Yağmur ne kadar kötü ya. Hiç değişmemiş gerçekten. Şu redstone'lar ne yapıyor acaba? Zıplama gücü veriyor. He, tatlı.
Remember, your map and compass will show you the way.
Tamam, biliyorum zaten bana yolu gösterdiklerini. Kaplumbağa falan var ya. Tatlış tatlış. Pıt pıt.
More images in the well.
Is it our hero?
Another village, it seems. And more piglins.
Not again.
Should we go warn them?
As much as it hurts our hearts to see this happen, we must trust that our hero will see them through it.
Tamam. Zümrüt mü atıyorsunuz? Ne atıyorsunuz? Lapis atıyorsunuz. En sağdaki de liderlerine benziyor. Pıt pıt pıt.
You can still save them! Hurry! Hurry!
Tamam, gittim zaten, ne abartıyorsun ya. Pıt. Öyle pıt pıt pıt. Hop. Kolaydı.
The piglins are gone. We thank you.
Rica ederim, rica ederim.
And the villagers want to thank you too. Go to the village chest at the base of the fountain for a surprise.
Nerede şu? Açalım bakalım.
The villagers are peaceful, but want to help where they can.
Prismarine.
As gratitude, you can count on their resourcefulness to keep you in the fight.
They'll keep gathering materials for you while you're out saving the day.
Tamam.
The piglins are rallying on the outskirts of the village. I think another attack is on the way. Better build up some defenses while there's still time. Arrow towers will work well to defend this village.
Tamam. Bayağı şey oyunları gibi ya. Şu Nintendo'da vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Üzerinize binlerce düşman geliyor ama siz tek başınızasınız. Gerçi bizim golemlerimiz falan var ama oradan oraya oradan oraya kuşatma noktalarını ele geçirmeye çalışıyorsunuz.
You need to get some defenses up around the village.
Savunma mı yapacağım? Yapayım. Bir tane de şuraya ok atma şeyi kurayım. Bu ne?
Hiçbir fikrim yok onun ne olduğuna dair. Bir tane de şuraya yapayım.
There's still some time to gather up resources if you're getting low, but be quick.
Şöyle şuraya odun toplayıcı koyayım. Pıt. Donma lütfen. Ana kurt.
The piglins are close. Don't forget, your golem friends want to help too.
Hop şöyle. Aa, kurtlar hiç saldırmıyor normalde.
They're almost here. Oh, I can't watch this.
Ya neye bakamıyorsun ya? Gelsinler. Ne abarttınız be.
The piglins are here. Brace yourself, hero.
Hani neredeler?
More piglins approaching.
The piglins will attack from all sides, so be sure to check your compass to see where they're coming from.
Şuradan mı geliyorlar? Hadi gelin gidelim. Ben zaten şu süpürme saldırısını atıyorum yani. Pıt. Gelin bakayım. Şöyle şuraya da gidelim. Bir de çok yanlış bir yol olan sudan mı geliyorsunuz siz? Gerçek mi bu? Hop. Hop. Şurada bir tane kalmış. Nereden geliyorlar?
More piglins!
Şuradan. Bağırma ya. Sakin ol. Bir tane tek mi vardı yani burada? He, şuradalar. Tut tut tut. Hadi bakalım. Gelir misiniz lütfen? Yani zaten toplu spawn oluyorlar belli ki zaten. Hiçbir mantık kalmıyor ki.
Diğerleri de şuradan geliyor. Evet.
The attack is over, but
Heh, ne oldu yine? Hı.
You've done it! <laughs> Village saved! We knew you'd do it.
The villagers are thrilled that you defended their fountain. They've put some extra resources in the chest for you as a special thank you.
Tamam, alalım.
you are doing well. But piglins do not give up easily.
Hı.
Even now, they prepare an attack upon another of our villages.
But this time we have the advantage.
Ama
If you can shut down the piglin outposts surrounding the village, we might be able to push back this invasion.
ya bir şey diyeyim mi? Hiç sarmadı ya beni. Gerçekten hiç sarmadı. Yalan söylemeyeyim. Şöyle bir ufak bakmış olduk. Şöyle bir kaydet ve çık diyeyim. Umarım ana menüye çıkıyoruzdur. Aynen. Kayıp efsane ne, buna bakayım bir de. Başlat diyeyim. Ödül almak için köye saldıran 20 piglin dalgasının yerine piglinin köyün çeşmesini yok etmesine izin vermeyin. Çıkalım hemen. <laughs> Direkt modun şeyini öğrendik. Bilmiyorum, beni hiç sarmadı ya. Öyle bir bakıp çıkacağım oldu bu da o zaman. Ben hani uzun bitene kadar videosunu çekerim falan diye düşünmüştüm ama hiç üzücü oldu benim için. Ben daha tatlı şeyler bekliyordum. Biraz fazla sığ olmuş. Aman atlıyorum. Böyle kaydete çıkalım. Bu da herhalde aynen diğer oyunculara karşı savaşın PvP modu falan. Burada kahraman değiş. Burada da marketi var. Mit falan. Bunlar sonradan gelir o zaman. Bilmiyorum, şu an yok. Bunlara mesela ne kadar? En ucuzu 320'si 33 lira. Yani 1'e 1 oranında. Yani ona 1 oranında daha doğrusu. O zaman şurası 66 lira falan yapıyor. Şu mesela. 250 lira falan yapıyor. Neymiş bu? Bir tane kaplan kostümü, bir tane binek kostümü, bir tane kuş ve örümcek kostümü. Peki, bir şey diyemiyorum. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.